Kurban olurum. Bana mı geldin sen? Bana mı geldin sen kuzum? Bana mı geldin sen? Vereceğim kuzum. Beraber kahvaltı yapacağız. Gel şimdi. Gel şimdi. Gölgeye gidelim gel. Gel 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 gel. Gel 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 buraya gel gel. Araba geliyor gel. Gel kuzum gel şuraya gel. Gel benim güzel kuzum, tamam tamam. Kurban olurum seni yaradana. Acıkmış benim kuzum. Acıkmış benim kuzum. Tamam tamam, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum kuzum. Ben de seni seviyorum. Evet evet. Evet, ben de seni çok seviyorum. Çok mu acıktın? Ya. Allah gönderdi. Hadi bismillah de. Hadi bismillah de. Güzel kuzum. Evet kuşum, evet kuşum. Seviyorum seni. Seviyorum seni kuzum ben. Ah, ah. Hepinizin bir yuvası olsa keşke. Hadi Allah'a emanet ol. Cevdet abi. Cevdet Bey. Doydunuz mu? <laughs> Suyunu içtin mi? He? Git artık hadi. Git artık hadi. Hadi. Hadi git artık, git hadi. Git git hadi. Hadi. Hadi oğlum. Aferin sana. <laughs> Kuzum. Kuzum, ben de sana bir şey oldu zannettim ya. Allah'ım yarabbim. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin hadi toplanın. Senin ayağına ne oldu? Ne oldu senin ayağına? Ha? Oy kuzum, fakir kuzum benim. Hep fakirsin. Tamam tamam kuşum, tamam kuşum. Tamam güzel gözüm benim. Güzel gözüm. Tamam. Dur dur bir acele etme. Acele etme. Acele etmeyin. Hepinize var, tamam mı? Dur dur dur, tırnaklama. Bana tırnak atma. Dur bana tırnak atma dur. Hı. Heh, sen de geldin mi? Hoş geldin. Koyuyorum gel. Gel buraya da koyuyorum. Dövüşmeyin. Dövüşmeyin. Dövüşmeyin, buraya da koyuyorum. Tamam. Tamam, fakirim benim. Fakirim benim. En fakir kuzum bu. Dur dur. Beni dövme, tamam mı? Beni dövme dur. Heh, dur dur dur. Bak cam kırığı olmuş buralar hep. Şuraya koyalım. Hı. Gel. Hepsi aynı, hepsi aynı. Dur kuzum, dur kuzum, dur. Dur hepsi aynı. Bir saniye dur. Dur bir saniye. Hı. Tamam. Tamam benim fakir kuzum. Fakir kuzularım benim. Dur su getireyim. Hı. Suyunuzu da için, tamam mı? Tamam mı kuzum? Suyunu da için. Tamam, seveyim. Seveyim benim. Benim aslan kuzum. Maşallah maşallah. Heh, he kuşum. He kuşum. Senin var, oraya koydum kuzum. Koydum oraya. <laughs> Arabaya mı bineceksin? Arabaya mı bineceksin? Arabaya mı? Gel bakayım gel. Gel hadi. Şurada şurada hemen ye. Hemen kediler gelmeden çabuk. <laughs> Kaptırdım. Kaptırdım kuzum gel gel. Gel sen şuradan ye gel gel. Gel hadi gel sen buradan ye gel gel gel. Sen buradan ye gel gel bakayım sen buradan ye. Ha. Fakir. Oy susamış fakir. Çok mu susadın kuzum? Hı? Gel. Hı.
Hadi Allah'a emanet ol. Var mı başka bir arzun kuzum? Ha? Var mı başka bir arzun? Bir daha hep böyle beni görünce gel, tamam mı kuzum benim? Afiyet olsun. Allah'a emanet ol. Gel, gel İna, gel. Gel, gel bakayım, gel. Gel İna. Korkmaz, korkmaz ha. Heh, gel bakayım, gel bakayım. <laughs> Maşallah, maşallah. Gördün mü? Nasıl güzel kahvaltı yapıyor, değil mi? <laughs>
Ama çok yemez ki o yerse.
Oo, yedi bak, bayıldı. Çok sevdi. Şey gibi oldu bu. Sucuklu yumurta. <laughs> Değil mi? Gel, gel, gel kuzum. Gel, gel. Gel kar beyazım, gel bakayım, gel. Tanışıyoruz biz senden zaten. Gel bakayım, gel. Gel, gel hadi. Gel. Gel, gel burada, burada gel, gel, gel hadi. Gel, gel hadi, gel hadi. Gel kuzum hadi. Hadi doyur karnını, gel. Hadi. Hadi çabuk, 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 çabuk doyur karnını hadi. Evet kuzum, sana getirdim, evet. Maşallah kuzuma. Gel kuzum, gel hadi. Bakalım sana, gel. Gel. Yok kuzum, gel. O kediyi buldum arkadaşlar. O kediyi buldum. Gel bakayım, gel pis pisim. Gel, gel pis pisim, gel bakayım. Gel bakayım, gel, gel kuzum gel. Nasılsın? Nasılsın kuzum? İyi misin kuzum? Gözün nasıl oldu? Gözün nasıl oldu? Ha gel. Sıcak mı? Sıcak mı? Oy. Çok mu sıcak? <laughs> Gel, gel benim güzel kızım gel. Dur. Oy maşallah, iyi gördüm seni. İyi gördüm seni maşallah, dur. Gel, şuraya gölgeye gel, gel. Gel, nasılsın görüşmeyeli? Görüşmeyeli nasılsın kuzum? Bakayım gözüne. Gözüne bakayım. Oy kurban olurum seni yaradana. Gidelim mi seninle? He? Neredesin sen aylardır? Neredesin sen aylardır? He? Neredesin sen aylardır kuzum benim? Güzel kuzum. Niye yoktun sen he? He? Niye yoktun sen bakayım? Gel. Gel, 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 gel bakayım gel, gel pis, pis, pis. Gel, gel. Gel kuzum, gel. Gel kuzum. Evet kuzum, evet kuzum. Evet güzel kuzum benim. Maşallah kuzuma benim. Gel kuzum. Gel. Maşallah kuzum. Hadi bakayım. Gelir misin benimle? Hı?
Beğenmedin mi? Ha? Beğenmedin mi eti? Gel. Gel, gel bakayım. Gel oğlum gel. Gel. Su getireyim mi sana? Su getireyim dur da. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Suyunu da getirdim hadi. Gel bakayım. Gözü hariç sağlığı iyi durumda arkadaşlar. Gelir misin benimle dedim. Biraz tutmaya çalıştım filan. Tırmaladı. Gelmek istemiyor. Keşke gelsen benimle. Ha? Kışa nazaran daha iyi. Kışın bayağı bir halsizdi. Ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Hatta yolun ortasına gitmiştim. Ölmek mi istiyorsun demiştim. O kedi bu kedi arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde yaş mamaya dokunmadı. Kuru mamadan yiyor. Hı. Başka bir mamayı deneyeceğim şimdi. İnşallah bunu beğenir. Evet. Bunu yiyor. Diğerini yemeyi reddetti. Sevdin mi bunu oğlum? Hı? Sevdin mi bunu? Torincem yukarıda bak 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 burada burada bak gel. Veriyorum işte veriyorum gelin gelin. Gelin bakayım gelin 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 gelin. Gelin. Gel gel Torincem gel. Burada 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 gel. Gel gel Torincem gel. Burada bak hepinize var hepinize var gelin. Gelin hepinize var gelin. Gelin gel. Gel gel. Burada bak burada hepinize var gel. Gel sana da var gel. Gel gel hadi. Hepinize var işte. Tamam. <laughs> Afiyet olsun. Hadi. Gel. Gel hadi. Gel hadi.
Yok bu odadan sonradan çıktı. Kardeşleri onunla. Çatıya giriyor.
Gel bakayım gel gel pis pis pis. Gel Nemo'nun kardeşleri gel bakayım. Gel gel bebeğim. Gel. Maşallah. <laughs> Melike gel bakayım. Gel Melike gel. Neredesin sen? Neredesin sen Melike? Neredesin sen kızım? <laughs> Al. Al hadi. Heh. Aferin kızıma. Maşallah kızıma. Gel, gel, gelin bebeklerim gelin. Buraya buraya gelin gelin. Gelin gelin buraya gelin gelin. Gelin bakayım gelin gel gel. Gel pis, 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 pis. Koş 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 koş. Gel, pis, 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 pis. Dur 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 kuşum dur vereceğim vereceğim. Gel gel pis, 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 pis. Gel gelin bakayım gelin. Gelin. Prenses ve ailesi. Anam üstüme çıktı. Heh, maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah size. Tamam. Tamam kuzum tamam tamam. Tamam prenses. Prenses Linda tamam.
Dur, hepinize var, hepinize var, dur. Hepinize var. Annem sana da var. Hepinize var annem. Heh. Gel. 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 Gel hadi. Heh. Gel. Al. Al annem. Al annem. Heh. Maşallah. Gel. <laughs> Korkmayın, korkmayın. Gel, gel. Gel. Aldım şimdi. Kapı açılınca.
Yok, açmıyor.
Yok, yok.
Yiyorlar,
yiyorlar.
Yolda yiyor mu?
Aha.
Çok ürkek.
Ne olacak?
Yabani.
Kimse de şey yok, hayvan sevgisi yok. Gören ya tekme atıyor ya da çocuğu görüyorum, kedi görünce gelip taş alıyor.
Evet.
Ne demek bunu?
Devam ediyor.
Aynen.
Ufak ya, bilmiyorum ne olmuşsa.
Geldi sesi geliyor.
Ses geliyor da.
Kızım yine ben. Yine karşılaştık. Bebeğin nerede? Nerede bebeğin? He? Bebeğini de çağır hadi. Oy kuzum acıkmış da bana gelmiş. Oy kuzum benim. Tamam kuzum. Bakayım gel bakayım, heyecanlanma dur. Heyecanlanma. Bebeğin nerede? Bebeğin neredesin? Nerede bebeğin senin? Gel bakayım. Gel bakayım. Güzel kızım benim. Maşallah kızıma. Allah'a emanet ol kızım. Anneniz bıraktı mı siz artık? He? Siyancı bıraktı mı siz artık? He? <laughs> Akıllı akıllı yiyin, tamam mı? Yollarda gezmeyin. Dur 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 dur. Dur çek kafanı. Heh. Tamam hadi bakayım. Hadi hadi bakayım. Doyurun güzelce karnınızı, hadi bakayım. Dur sana da vereyim, sana da vereyim. Dur kuzum. Dur. Dur, siyancının bebekleri bunlar. <laughs> Bıdılıklarım benim. Doydun mu oğlum? Geçen kışı zor çıkardın. Önümüzdeki kışı nasıl çıkarırsın bilmiyorum oğlum. Hatırladınız mı? Çatalda yemek yiyeni. Koştu geldi, beni başka bir yerde görmüş. Miyav miyav. Karnını doyurduk çok şükür. Ye oğlum, biraz daha ye. Hadi. Perişan oğlum benim. Çok perişan. Hadi oğlum. Suyundan da içsene. Hı? Suyundan da içsene oğlum.
Sefil hayatlar, fakir hayatlar. Ne desek boş. Yani bu kışı çıkaramayacak muhtemelen. Mamanla suyunu götüreyim mi yerine? Hı? Oraya götüreyim ben, oraya koyalım, tamam mı? Çöpün altında bekliyor arkadaşlar. Çöpün altında yiyecek bekliyor. Gel bakayım kuzum. Gel pisi pisim. Mama mı bekliyorsun sen burada? Çöpe bir şey atmamışlar mı? Ha? Gel. Gel, gel bakayım gel. Gel. Evet, evet, evet senin için kuzum. Senin için durdum bak. Senin için durdum gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Su da getireyim ben sana hadi gel. Gel hadi. Hadi kuzum. Hadi Allah'a emanet ol. Gel kuzum. Çok sıcak değil mi? Saat 12 arkadaşlar. 40 derece. Ne oldu kuzum? Ne oldu? Mama vereceğim. Evet sana mama vereceğim. Öbür sokakta veriyordum. Kaçırdı oradan. Bu sokakta geldi buldu beni. Öbür sokakta veriyorum normalde. Hı. Bunun Ebru bunun adı. Ebru koydum bunun adını. İki tane bebeğini de sahiplendirdik bunu.
Hele ondan şey.
Ha, yuvaya verdik. Allah'ım yarabbim. Hadi, hadi in de mama gel. Kar beyaz. <laughs> Maşallah kuzuma gel. Gel arkaya geçelim gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel. Gel kuzum hadi. <laughs> Hadi afiyet olsun. Yap kahvaltını. Heh. Burada gölgede yiyin akıllı akıllı. Tamam mı? Vereyim mi daha? Hı, kaçma kaçma. Küçük bey. Küçük bey. Hani öteki nereye gitti? Hani ötekiler nereye gitti? Ne yiyorsun sen? Ne buldun orada? Gel bakayım. Gel bebeğim. Gel. Gel kuzum. Gel bakayım. Ne yiyordun sen orada? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bakayım. Hadi. Hadi şuradan ye güzel güzel. Gel bakayım. Gel hadi. Gel. Heh. Anam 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 anam. Bir tane daha geldi. Gel bakayım gel. İkinize de var. İkinize de. Dur korkmayın korkmayın. Kavga etmeyin kavga etmeyin. Durun durun. Durun durun. Dur dur güzelim. Dur güzelim. Dur güzelim. Dur. Dur. Gel gel bebeğim gel. Dur dur bebeğim. Bir dur bakayım. Bir dur bakayım. Oy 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 götürdü götürdü. <laughs> Dur sana da getireceğim dur. Dur sana da getireceğim dur. Gel. Gel bakayım. <laughs> Gel. Anam karınca yiyor orada. Karınca mı yiyorsun sen orada? Gel bakayım. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Subhanallah. Ölü karıncalar var orada arkadaşlar. Gel bakayım gel. Gel.
Uf, bu patlıyor tenekelerde. Hiç hoş olmuyor. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel kuzum gel. Beyaz yedi mi seninkilerini? Hı? Senin etini mi yedi beyaz? Gel. Tamam kuzum. Gel kuzum hadi gel. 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 Gel kuzum hadi gel. Gel. Şurada karınca ölüleri var. Gel hadi gel. Gel hadi doyur karnını gel. Gel. Gel hadi. Gel bir daha vereyim sana gel. Gitme oraya gitme gel. Oraya gitme gel. Gel gel gel. Gene kaptı bak bak. Bak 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 bak. Eşşoğlu eşek gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel bakayım gel gel. Gel. Gel gel pis, pis, pis. Gel. Ne kadar acıktın sen? Çok mu acıktın sen? Gel hadi. Bunu da sen ye. Ben ona vereyim tekrar. Gel. Aa, açlık zor. Gel kuzum gel. Gel çabuk beyaz gelmeden. Çabuk. Çabuk beyaz gelmeden. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Çabuk çabuk beyaz geliyor çabuk. Çabuk çabuk beyaz geliyor. <laughs> Cevdet abim geliyor. Cevdet Bey. Gel bakayım Cevdet Bey. Gel bakayım. Gel. Gel. Aferin oğluma. Aferin Cevdet'ime benim. Hoş geldin oğlum. Hemen servis açıyorum. Cevdet abinin yemek yeme pozisyonu. <laughs> Yavaş sakin ol oğlum. Bana mı geldin kuzum? Ha? Hoş geldin. Hoş geldin. Beyaz kuzum benim. Gel bakayım. Gel. Gel. Şuraya şuraya gölgeye. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Dur dur acele etme. Acele etme kuzum. Acele etme bir dur kuzum bir dur. Hadi. Hı. Al kuzum hadi. Gitme gitme dur. Su getirdim. Hadi. Allah'a emanet ol. İnşallah seni birisi beğenir de eve alır. Güzel kuzum benim. Kardeşsiniz. Üç mü? İki sarı bir siyah mı? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bebeğim. Gel bakayım gel. Gel. Hadi öteki kardeşiniz de gelsin. Gelemedi mi? O da gelir şimdi. Heh. Hadi bakayım. Maşallah maşallah. Burada da var burada da var. Gelin. Gelin.
Abi bekle de.
Hah, su da getirdim size. Tamam mı? Hadi. Hadi afiyet olsun. Güzel kardeşler.